Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve Resulillah. Cuma ezanı okunduktan sonra ticaret yapmanın caiz olmadığını biliyoruz. Ayet, Cuma suyundaki ayetle anlaşılıyor. Peki, internet ortamından bir bayan alışveriş yapıyor olsa, bu da mı yasak? Çünkü bayana cuma namazı farz değil diyoruz ki. Cuma saatinde satmak yasak, almak da yasak. Yani cuma saatinde cuma namazına gitmeye engel olacak her iş yasak. Eğer karşımızdaki cuma namazına gidecek bir saatteyken biz onun ticaret yapmasına sebep oluyorsa günaha yardım ediyoruz. Öyle bir şey yoksa yani onun saati cuma saati değil. Dolayısıyla ben internet üzerinden ondan alışveriş yapabilir miyim? Yapabilirim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.